Bugün e, altı Şubat iki bin yirmi altı, e, tam üç yıl önce e, altı Şubat iki bin yirmi üçte e, şu gördüğünüz e, alanda iki belli apartmanında e, arkadaşımız e, Semai Tahir Pakyürek'i e, kaybetmiştik. E, o günlerde e, tam sekiz gün e, arkadaşımızın cenazesini e, için burada nöbet tuttuk. E, ve e, büyük bir acıydı bu bizler için. Çünkü e, ranta dayalı e, bir soygun düzeni e, arkadaşımızı aramızdan almıştı. E, ve e, biz bugün burada üçüncü yılda e, Semai Tahir Pakyürek'i anmak için e, geldik. E, ve e, burayı da tekrar tekrar göstermek istiyoruz. üç yılda e, gerçekten e, depremle e, çürük binaları yapanlarla ilgili soruşturmalar, davalar hala sürüyor. Fakat çok az e, kamu görevlisi hakkında e, e, dava açıldı. E, çoğunluk müteahhitler e, de, e, pek çok müteahhitler de e, bu davalardan sıyrıldılar. Ve görüyoruz ki e, burada e, başlangıçta olası kast e, suçundan açılan davalar sonra bilinçli taksire dönüştürüldü. Ve daha az cezalarla e, suçluların e, ceza alacakları gibi bir durum meydana geliyor. E, depremzede vatandaşlar ve depremden zarar gören e, bizler gibi e, vatandaşlar, bizler adil bir yargılanma istiyoruz ve yeniden çürük binaların yapılmamasını istiyoruz. İyi denetimleri istiyoruz. Fakat böyle bir e, ne yazık ki e, böyle denetimler, böyle e, yeni binalarda, sağlam binalarda ne yazık ki yapılamıyor. Daha geçen gün Şahin Bey'de Kürüm beldesinde yapılan e, dere yatağına e, deprem konutları yapıldığı e, görüldü ve buradan insanlarımız tahliye edildi. E, bizler sorumluların tam olarak yargılanmasını istiyoruz ve gerçek cezaları almasını istiyoruz. Bu nedenle de e, buradayız ve e, e, kamu emekçileri olarak, e, vatandaşlar olarak biz bu e, davanın takipçisiyiz e, diyoruz e, ve sonuna kadar da takipçisi olacağız. Çünkü bu dava tüm halkımızın davası. Bu açıdan da e, bugün e, bizler buradayız.